Selam. Amanın çok yoruldum. Odayı değiştirdim bu zıpırlar yüzünden. En mutlusu da Yaman yani. Şöyle beyefendinin sandalyesini başucuma koydum. Samur kürkünü de oraya. Oo kızım, sen de hemen yanıma yatarsın. Tamam. Tamam mı ya? Yoruldum yani. Bebişlerime hazırlık yapıyorum. Bu var ya bu yarın tostosları kontrole gidecek. Önce bir kuduz aşısı olsun. Hem de kontrolünü yapalım. Eğer uygun görürse veterinerimiz muhtemelen kısırlaştırma işlemi yapılacak. Yapılsın değil mi kızım? Vallahi çok eziyet ediyor Maya'ya ya. Çocuk nereye kaçacağını şaşırdı. Tepesinden inmiyorlar ya. Hay sana ne oluyor? Sen de kırık antensin. Sen niye kovalıyorsun bu kızı? Anlamadım ki oğlum. Sen de yok ki oğlum. Pişt. <laughs> Sarı. Sana diyorum sana. Haşin erkek. Kırık antenim benim. Sen niye kovalıyorsun? Sen niye kızıyorsun çocuğuma? Allah'ım yarabbim ya. Nedir şu kızımın çektiği, şu kızancığımın çektiği nedir? Allah'ım şu masum surata bak. Allah'ım yerim ben bunu. Yazık şu kızıma be, kızçeme. Bir maşallah deyin ne olur. Kız maşallah deyin çocuğuma. Hii. Şuna da deyin lütfen. Hepsine deyin. Bir nazar boncuğu bırakın kurban olayım ya. Ay çocuklarım çok güzel benim. Bakın bakın. Akmaz, kokmaz, tatlı. Allah'ım ya Rabbim hiç eziyeti yok ya. Bir mama bir su. Bir de böyle aşk yaşıyorsunuz arada. Şöyle tatlı tatlı bakışıyorsunuz. Tamam. Değil mi bir tane? Arkadaşlar Maya tasmasını vermiyor. Bu çocuk tasmaya alışkın. Çıkarttığınız zaman huzursuzluk yapıyor. Bize yapmasa da onlara çektiriyor. Sadece evden uzun süre gideceksek mecburen çıkartıyoruz. Görmediğimiz için katlanıyoruz. Ama biz evdeyken eziyet yapıyor yani. O yüzden hani bu bilgiyi de vereyim ki yanlış anlaşılmasın. Ben olmasam da evde birisi mutlaka oluyor. Sürekli gözetim altında, merak etmeyin. Hiçbir yere takılmaz. Değil mi kızım? Çıkarayım mı kız? Hı? Onun da huyu bu, ne yapayım? Yoksa diğer ikisinde yok yani, görüyorsunuz. Oğluşum.
Bak, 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 nerelere giriyor. Bak koca danaya bak bak. Allah'ım ya Rabbim. Vallahi şöyle bir düzenledim. Şunu çektim. Çamaşırlığı oraya koydum. Beyefendinin sandalyesini o tarafa koydum. Biraz daha açtım böyle burayı, şu arayı. Sağımda solumda çünkü birer tane dün gece birlikte yattık ikisiyle. Hem Yaman hem Maya benimleydi. Haydar zaten annem asla bırakmaz. O onunla yatar. O yüzden ikisine de yer açmak zorundaydım. Artık birine böyle battaniye koyacağım buraya. Seviyor peluşlu şeyleri. Bir de zaten orada yatar. İkisine de geçebiliyor yani. Hani hem Yaman oraya geçiyor hem Maya ya da Yaman buraya. Yoruldu, yaramazlık yaptı. Şimdi de yatıyor benim paşam. Şu şeylerle oynuyor ama biraz daha yukarı alacağım. Şu aparatlar var ya. Nedir onun adı bilmiyorum. İndirme aparatı perdenin. Boncuklara da takmış durumda. Onun bir çaresini bulacağım bakalım. Yoruldum vallahi. Efendim kızım. Efendim anneciğim. Ne oldu? Efendim balım. Ah ah ne buldu? Hii, sinek buldu benim kızım. Sinek. Hadi yağını çıkar, ye onu Maya. Ye onu. Maya. Kızım. Yakala. Maya yakala hadi. Sende iş yok Maya. Vallahi uykum geldi Maya. Bir hareket etseydim ben de hareketlenirdim. Zaten yorgunum. Bu ne yapıyor ya? <laughs> Koca bebek kendine yer bulmuş. Bakar mısınız şuna ya? Şu güzelliğe bakın ya. Oğlum. Çık annem oradan gel. Gel. Karıştırma ortalığı. Oğluşum. Hiç göbüşünden haberin var mı acaba? Hiç. He? Ok meydanı şişhane. <laughs> Kaldırma bari de. Görmesinler göbüşünü oğlum. Hadi temizlen. Afiyet olsun. Tamam kızım hadi hadi kapatıyorum hadi. Ne? Ne diyorsun yine sen bana? Sen bana ne diyorsun? Mayam. Kızım. Ne? Sana ne? Ne demek ne? Asıl sana ne? Ha?
Cevap veriyor bir de bana. Hadi size iyi günler de.